Gönder butonuna basıyorum. Şu an gönder butonuna bastım.
Bakın anlık geldi. Ben videoda hiçbir kesme veya birleştirme yapmadım. Direkt olarak <clears throat> buraya imza geldi. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bugünkü videomuzda telefondan taradığımız bir barkodun Excel'imize anlık olarak yansımasını nasıl yapacağımızı, hangi tür verileri bu barkodla beraber lokasyon, konum, imza ve hatta isim gibi bir sürü saat gibi parametreleri de aktarmayı göreceğiz. Bunun için boş bir Excel sayfası açarak hemen hızlıca başlıyorum. Yukarıdaki ekle kısmına geliyoruz. Bunu şimdiden belirteyim. Excel 2016 ve üstündeki sürümler 2019 da olabilir gibi üstündeki sürümlerde yapabilirsiniz. 2016'nın altındaki sürümlerde oluyor mu emin değilim. Ekle kısmına geldikten sonra eklentileri edinin ve eklentilerim kısmı var. Eklentilerime tıklayarak buradaki Office mağazasına geçebilirsiniz. Office mağazasından arayacağımız uygulamanın adı Scan-it. Şu şekilde yazı şurada göründüğü gibi ve logosu da budur. En üstte çıkan olan Mobile Data Collection Scan It to Office programını ekle butonuna basarak Excel'ime ekleyeceğim. Evet, onaylıyorum. <clears throat> Birazcık bekleyeceğim ve yukarıda Scan It Office programının başarıyla yüklendiğini söylüyor bana. Aynı zamanda yukarıda görünümün yanında bir eklentiler sekmesi oluştu. Buradan artık bu eklentimi çalıştırabileceğim. Show butonuna basıyorum eklentilere geldikten sonra. Sağ tarafta gördüğünüz üzere Phones, Log ve Options. Yani telefonlarınız, aygıtlarınız, giriş kayıtlarınızı buradan göreceksiniz ve ayarlarınız. Şimdi telefonlarımıza gelelim. Bunu Android ve iOS cihazlarımızdan yapabiliriz. Telefonunuzun kamerasıyla bu kodu okutacaksınız ama öncesinde tabii bu programı telefonunuza kurmanız lazım. Onun için birinci seçenekteki Install the Scan It to Office app'e basıyorsunuz. Ve burada Google Play ve App Store'da yer aldığı ibaresi var. Ben şimdi App Store'dan size göstereceğim.
Şimdi App Store'u açtım. App Store açtıktan sonra ara kısmına geliyorum ve yukarıdaki arama yerine scan it to, bakın çıktı en üstte, tıklıyorum. Ve bu uygulamayı, en üstte çıkan şu turuncu logolu uygulamayı indir butonuna basıyorum. Ben de zaten inmiş olduğu için direkt olarak aç diyorum. Şimdi cihazı <clears throat> uygulamayı açtıktan sonra uygulamayı açtınız ve ekranınız geldi. Sağ alttaki şu 3 çizgiye bastığınızda standart formları görürsünüz veya yeni form oluştur seçeneğine tıklayabilirsiniz. Biz yeni form oluşturalım.
Her şeyi detaylıca burada görmüş olacağız. Şuradaki formumuza isim verelim. YouTube diyelim. Öncelikle ne eklemek istiyoruz? Evet, barkod istiyoruz. Barkod olsun ve doldurulması gereksin mi diyor. Required field. Evet, gereksin. Son değeri hatırlasın mı? Hatırlamasına gerek yok. Şimdi add field dedikten sonra yeni diğer itemleri ekleyebiliriz. Mesela NFC cihazlar için bir elinizde etiket varsa ekleyebilirsiniz. Yazı ekleyebilirsiniz. Liste, tarih, saat. Ben mesela tarih olmasını istiyorum. Gönderirken güncelle diyelim ve doldurulması zorunlu olsun. Ve gizli olsun mesela. Bunu yollayan kişi fark etmesin diyelim. Bunlar oturacak. Tekrar, tekrar göstereceğim. Resime gerek yok. Lokasyonunu da istiyorum. Evet. Bu da gizli olsun. Gönderen kişi fark etmesin. Date and time varmış. Biz bunu alalım. Yukarıdaki date'i de nasıl sileceğinizi göstereyim. Şu çöp tenekesiyle siliyorsunuz. Date and time'ın en başta olmasını istiyorum. Bunu yukarı taşıyorum sağ tarafındaki 3 çizgiyle. Location ikinci sırada, barcode üçüncü sırada ve imza olmasını istiyorum. İmzanın da doldurulmasını zorunlu tutuyorum. Şimdi ben zaman, mekan, barkod ve imzayı zorunlu tuttum. Yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Evinize bir kargocu kargoyu teslim etmeye geldiğinde barkodu okuttu. Barkodu okuttuğunda yine benzer şekilde bu sistemle çalışıyor diyebilirim. Şimdi biz formumuzu oluşturduk. Back diyerek formuma dönüyorum. Tekrar back diyorum. Tabii şurada 2 numaralı formu seçeceğim. Ben daha önce 1 yaptığım için. 2'yi seçtim. Bakın üstte tarih, zaman, barkod taranmadı diyor. Ve imza da imzalanmadı. Biliyorsunuz başka şeyler de eklemiştik. Lokasyon gibi. Ama onları şu an <clears throat> gizlide tutuyoruz. Biz formumuzu hazırladık. Artık taramaya hazırız. Ama bunun öncesinde tabii bunu bilgisayarımızla eşleştirmemiz lazım.
Bilgisayarımıza Excel'imize eklentiyi kurmuştuk. Use the app to scan this code. Yani diyor ki bu uygulamanızı kullanın eşleştirmek için diyor. Tamam, uygulamayı kullanalım.
Sağ üstte 3 nokta var ve en üstte Connections diyor. Tıklayalım. Artı butonuna tıklayalım. Excel olduğunu seçelim. Ve tara butonuna bastıktan sonra şu an ben QR kodumu gördüğünüz gibi taradım.
<clears throat> Şu anda ekranımda
iPhone cihazının bağlandığını görüyorum ve şu an alınan veri sayısı 0.
Artık benim telefonumla eşleşti. O zaman şu an burada tarihi var. Şöyle güncelleyebilirim basarak. Barkodumu tarıyorum. Barkodu taramak için kameranızı açıyor. Kamera izni isterse verebilirsiniz. Burada bir barkod var. Barkodu şu an okudu ve altındaki sayıları da gördüğünüz üzere buraya yazdı. Bir de imza talep edeceğim. Etmiştim hatırlarsınız. Buraya da bir imza attım rastgele. <clears throat> Ardından gönder butonuna basıyorum. Şu an gönder butonuna bastım.
Bakın anlık geldi. Ben videoda hiçbir kesme veya birleştirme yapmadım. Direkt olarak <clears throat> buraya imza geldi. İlk sütunda tarihiniz, ikinci sütunda koordinatlarınız ve üçüncü sütunda barkodunuz geldi. Barkod şu an buraya sığmadığı için böyle gösteriyor. Onu şuradaki ayardan biliyorsunuz düzeltebiliriz. Sayı haline getirerek barkodunuz ve attığınız imza da burada resim olarak görünüyor. Dilerseniz bir tane daha yapalım. <clears throat> Başka bir barkod tarayacağım şimdi.
Bu şekilde taradım. Daha farklı bir imza atayım ve onayladım. Şu an gönderiyorum. Bakalım.
Gönderiyorum. Bakalım. Ve gönderdiğim anda anlık olarak geldi. Tabi burayı ben böyle baştan seçip tepeden sayı yapsaydım bunun barkodu da düzgünce gelecekti. Elinizdeki ürünleri de tarayarak burada Excel'de anlık olarak doldurabilirsiniz bu kısımları. <clears throat> Şu an iPhone cihazından 3 adet veri aldığında buradan gösterebilirsiniz. Bağlantıyı buradan kesebilirsiniz. Başka telefonlar ekleyebilirsiniz. Başka telefonlar eklediğinizde ücretli üyelik de isteyebilir. Bu bireysel kullanımlar için gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.